Ve beş gün geçici yayın durdurma müeyyidesi uygulanmıştır diyor. Bir iki dakika önce gelen bir mesaj.
Son yirmi saniye.
Sonuçta her zaman olduğu gibi anayasa, kanun ve ilgili yönetmeliklerden aldığı güçle görevini yapmaya devam edecektir diyor. Ve Ebu Bekir Şahin'in mesajıyla kapanıldı.
Dur biz bir ama arkadaşlar, ha hiçbir sorun yok.
Ebu Bekir Şahin'in mesajıyla da isterseniz
Hiçbir sorun yok mübadele ederim.
Kapatıyoruz.
bitirelim yayını.
on saniye.
Son saniyeyle haberle kapattırdım.
Evet, böyle kapatmıştık bundan beş gün önce ve bugün tekrar karşınızdayız. Böyle de açtık. Hepiniz hoş geldiniz. Ben, biz de hoş geldik elbette. Tele bir asla susmayacak. Tele bir karartılamaz. Tele bir gerçeğin adresi ve hep birlikte burada olmayı sürdüreceğiz. Evet, Tele bir'de bir kez daha karşınızdayız. Gece bülteniyle bugün özel bir yayın yapacağız. Bu özel yayınımız yaklaşık iki saat sürecek ve birlikteliğimizi çok güçlü bir şekilde başlatacağız elbette sevgili Tele bir izleyicileri. Şimdi hemen etiketimize bakalım. Etiketimiz zaten size durum özetini yansıtacak. Hemen şöyle kayayım. Etiketimiz susmayacağız. Ne demek istediğimizi anladınız galiba, değil mi? Evet, Tele bir susmayacak. Susmayacağız. Neler için susmuyorsunuz? Neler için susmayacağız? Bir son tweet attım yaklaşık bir saat önce. Sizden bu tweetin altına neler için susmuyoruz, neler için susmayacağız sorularına vereceğiniz yanıtı kısacık bekliyorum. İlerleyen dakikalarda bugün iki saat olacağız biliyorsunuz. Sizlerle gelen mesajlardan bazılarını paylaşacağız. Geride bıraktığımız beş günde gerçekten çok hareketli günler yaşadı Türkiye. Özellikle yargı kararlarının, yargı kararları diyeceğiz ama hukuken